Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Emir'le beraber <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Diğer kuzenim Burak'ın hesabındaki bütün petleri çalacağız arkadaşlar. Ve sonra dolandırıldığı şakası yapacağız ona. Ben çok heyecanlıyım. Şimdi bütün petleri aktarıyorum hesaba. Bu arada Burak şu anda başka bir video yapacağız diye onu kandırdım. Şu anda diğer odada benim gelmemi bekliyor. Ben de birazdan geleceğim, yemek yiyorum dedim ona. Evet, şu anda petlerimizi hemen aktaralım. Evet, şöyle petlerimizi verdik. Evet, ilk petlerimizi verdik. Arkadaşlar Burak'ın hesabı da zengin bir hesap. Gördüğünüz gibi zaten giysisi de Peter Toys. Peter Toys pardon. Evet, daha çalınacak çok fazla <laughs> pet var arkadaşlar. Şu anda da kabul etmeye çalışıyorum. Evet, şimdi de diğer petleri aktaralım hesaba. Bu arada videonun ilerleyen kısımlarında Burak'ın tepkisi var. Arkadaşlar Burak gerçekten çok büyük bir tepki verdi. Ben bu kadar büyük bir tepki <laughs> beklemiyordum. Arkadaşlar <laughs> beni neredeyse vuruyor, beni neredeyse tokatlıyordu arkadaşlar. Zor kurtuldum. Emir, bir Burak ne yapıyor diye bir baksana. <laughs> Tamam, bir oyalı onu lütfen, rica ediyorum. Gelir falan, şakaya bölmesin. <laughs> Neyse arkadaşlar, Emir şimdi odadan çıktı. Şimdi birazcık daha pet alalım. Çikolata ayıcık, voksel tavuk, Pumps, bir tane daha Pumps, Quaker ördek ve moda pembesi aslanı. Evet arkadaşlar, umarım Burak bana çok kızmaz diye düşünmüştüm. Ancak kızdı. Arkadaşlar ancak sonra onu ikna ettim bunun bir şaka olduğunu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura geçelim. Sırada muhtemelen ayıcıkları alacağım kendi hesabıma. Evet, şimdi petleri kendi hesabıma almaya devam ediyorum. Bloblar, Voxel Zombi, sarı uzaylı blob, mor uzaylı blob ve birlik ayıcı. Bütün petleri yine kendi hesabıma aldım. Çok keyifli bir işmiş bu arada. Hiç böyle bir şey yapmadım ama çok keyifliymiş. Evet. Arkadaşlar şimdi Burak'ın bütün petlerini aldığımıza göre Burak'ın hesabına girme vaktimiz geldi. Evet, buraları tabii ki de sansürledim. Evet, şimdi Burak'ın hesabına giriş yaptık. Birazdan Burak'ı odaya çağıracağım. Ama bakın benim çok güzel bir fikrim var. Böyle bir tane pet bıraktım onda. Ama çok değersiz bir tane şey bıraktım. Kuş. Arkadaşlar kuşun ismini dolandırıldığını <laughs> yazacağım. Evet, hemen şöyle yazayım. Büyük harflerle dolandırıldın. Bakın arkadaşlar çok <laughs> güzel olacak. Evet, şimdi Emir üzerinden Burak'ı çağırma vakti bence geldi. Emir!
Girdim.
Geldiniz mi?
Emir çağırayım mı?
Tamamdır, yeterli. Burak gelmiş arkadaşlar. Hoş geldin Burak. Nasılsın? PKX'de oynamak ister misin benimle?
Evet, isterim.
Zaten bir video için hazırlık yaptık seninle az önce, değil mi? İçerideydin az önce. Ben yemeğimi bitirdim. Şimdi giriyoruz. Oyuna girebilirsin. Ben şimdi telefondan girdim. Hesabını burada açtım ben. Şimdi girebilirsin. İstersen gel otur yanıma. Evet arkadaşlar. Şimdi Burak da yanıma oturdu. Bu arada Burak kombinini yeni değiştirdi. Bence gerçekten çok havalı gözüküyor. İsmi de zaten Burak Quantum. Evet. Burak'la beraberiz. Burak, ne yapalım?
Evet.
Yani video için daha düşündün mü? Ben pek bir şey düşünmedim. Yani sen fikir geldi dedin ya aklıma.
Evet, fikir geldi yani.
Bak ben mesela belki renklerle tek pet takası, yani tek renk pet takası olabilir. Mesela pembe renkle başlayalım mı? Ben senin Pumps'ın olduğunu görmüştüm. Pumps'ını bir çıkarsana, göster istersen bana.
Tamam. Peki.
Evet, şimdi petlere bakalım.
Evet, bakıyorum. Ne? Neden sadece bir petim var ama?
Tamam kızma ya. Tamam kızma.
Ötekiler nerede? Ötekiler göster. Nerede? Neredeler? Göster bana nerede?
Petinde ne yazıyor?
Neredeler?
Dolandırıldın.
Kim beni ama yaptı dolandı? Evet, kim dolan? Neden? Öteki direkt bana ver ya. Direkt bana ver bunu ya. Direkt öteki petini bana ver. Direkt bana ver. Bana ver ya.
Tamam ya, kızma.
Ne onlar nerede?
Ya kızma, nasıl oldu anlatacağım ben sana.
Onlar nerede?
Ben sana anlatacağım bak.
Evet. Evet.
Gösteriyorum ben sana.
Evet, neredeler?
Nasıl oldu anlatıyorum.
Evet.
Biri sana o pet karşılığında 1200 TL verecekti. Bütün petlerin karşılığında. Ben de tamam dedim. İlkçi ben oldum bilmeden. İlk ben verdim. Yani peti ben bilemedim bu kadar kızacağını açıkçası. Ben verdim. O da ben sana kod verecekti. Ben de sana kodla daha güzel şeyler alacaktım. Ancak o yapamadı o yani. Beni dolandırdı. Petlerin de gitti. Ne yapacağız? Çok özür dilerim ben senden.
Ama ben bu petlerden çok fazla yaptım. Neden ya? Neden bunu yaptın?
Bilemedim ama istemeden oldu.
Tamam ama lütfen yine yapma. Çok uzun oldu.
Ya, özür dilerim de nasıl toparlayacaksın petleri yani? Ben onların alma sürecini biliyorum yani.
Tamam.
Pardon, ben de böyle olmasını istemedim ama yani ağlama yani, ben üzülüyorum sen ağlayınca. Emir söyleyelim mi? Emir bir gelsene. Emir de odada bu arada.
Tamam. Tamam söyle.
Tamam Emir ne oldu şimdi burada? Burak gözyaşlarını sil.
Neden?
Lütfen gözyaşlarını sil.
Ne var?
Çünkü bu bir şakaydı. Şakalandın. Evet arkadaşlar.
Sen misin trollendin?
Burak'ı bu videoda şakaladık. Arkadaşlar bütün petlerin çalındı şakası yaptık Burak'a. Ben Burak'ın böyle bir tepki vereceğini düşünmemiştim açıkçası.
Bilal.
Yap.
Arkadaşlar ben ağlayınca yani biz çok uzatmak istemedik şakayı. İyi misin Burak?
Evet diyeyim. Aslında iyiyim evet.
İyisin değil mi? Bütün petlerini kendi hesabıma aktardım. Lütfen bize kızma bu arada.
Tamam.
Affettin bizi. Kendi hesabına aktardım.
Ama
Videodan sonra bütün petleri sana tekrardan vereceğim. İçin rahat olsun canım.
evet, size bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme bence ya. Zaten insanlar çok fazla senin şeyini çektiler.
Tamam o zaman söyleyeyim. Tamam, ben oraya söyleyeyim.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Ben çıkıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi nehir gitti ve bu video tutarsa başka bir nehir yapacağız. Görüşürüz.